Üniversite yüz bir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Ee, tahmin ediyorum ki artık yavaş yavaş e, birçoğunuz deneme çözmeye başlamıştır ya da yakın zamanda başlayacaksınızdır. Bu noktada öğrenci milleti olarak en çok müzdarip olduğumuz konulardan birisi tabii ki T Y T'deki süre sıkıntısı. Bunu nasıl aşacağız? Ee, aynı sorun bende de vardı. Yani ben özellikle on birinci sınıfın sonu, on ikinci sınıfın başı gibi denemelerde e, süreyi yetiştiremiyordum. Yani bir sorularımı yetiştiremiyordum ve on on beş soruda boş çıktığım falan da oluyordu. Bu çok can sıkıcı oluyordu. Çünkü bildiğim şey ama yetiştiremediğim için yapamıyorum ve yani geride kalıyorum diğer insanlara göre. Bu bayağı can sıkıcı oluyordu. Sonrasında ne yapsam ne yapsam diye düşünürken kendime beş farklı taktik geliştirdim ve bunlar gerçekten çok işe yaradı. Şöyle somutlaştırayım. Ben gerçek T Y T sınavında üzerindeki o heyecana, baskıya, strese rağmen yirmi yirmi beş dakika arası bir süreyi arttırdım. Bundan önceki yıl içindeki sınavlarımda da arkadaşlar otuz dakika rahatlıkla arttırabiliyordum. Yani ben yüz otuz beş dakikalık sınavı yüz yüz beş dakikada bitirebiliyordum. Şimdi bunu nasıl sağladık? Bunu beş madde halinde sizlere anlatacağım. Birinci maddemiz <clears throat> pardon. Birinci maddemiz ve büyük ihtimalle de başka bir yerde duymadığınız bir madde. Çöz, işaretle ve kontrol et taktiği. Özellikle Türkçe'de ve matematikte arkadaşlar bu taktiği kesinlikle ama kesinlikle uygulayın. Bu nasıl bir taktik? Şimdi öncelikle siz bir soruya baktınız değil mi? Bu soruyu çözüyorsunuz, güzel. Sonra bu soruyu ok diye işaretlediniz. Burada bir sorun yok. Sonrasında bir sonraki soruya geçmek yerine o soruda eğer Türkçe sorusuysa paragrafı tekrardan sanki o soruyu hiç görmemiş gibi okuyorsunuz ve soruyu da okuyorsunuz. Yani soru kalıbında mesela doğrudur, yanlıştır anlayabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisidir yazıyordur, hangisi değildir anlayabilirsiniz falan. Bu tarz şeyleri tekrar okuyup emin olduktan sonra geçin. Eğer matematik sorusuysa mutlaka ama mutlaka arkadaşlar bakın işlemlerinizi nizami bir şekilde kenara yapın. Sonrasında işaretledikten sonra tekrar soruya dönünce o işlemleri en baştan en sona kadar tekrar yapıyormuş gibi kontrol edin. Tekrar yapın demiyorum. Üzerinden geçin sadece. Doğru işlem yapmış mısınız? İşlem hatası yapmış mısınız? Ve arkadaşlar böylelikle süre sıkıntısını ortadan kaldıracaksınız. Peki bu süre sıkıntısını nasıl ortadan kaldırıyor? Bu da ayrı bir soru. Şimdi normalde ne yapıyorsunuz? Büyük ihtimal sınavı eğer biraz erken bitiriyorsanız en baştan tüm sorulara bakmak için dönüyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir sistem yaptığınızda en baştan dönmeye gerek kalmıyor. Çünkü zaten siz sınav çözerken aslında iki kere çözmüş oluyorsunuz. Hem de dikkatsizlik hatalarını azaltmış oluyorsunuz bu yöntemle. Ve de e, siz sınavı bitirip tekrar başa döndüğünüzde o soruları aşağı yukarı unutmuş oluyorsunuz. Tekrar okuyup hatırlamanız gerekiyor. Ama sadece ok diye işaretledikten sonra o soruya geri döndüğünüzde soru zaten bilinçaltınızda hala var. Unutmadınız. O yüzden hem soruyu daha hızlı okuyorsunuz hem de bazen matematikte soruyu okumadan direkt işlemleri kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü o soruyu hala hatırlamış oluyorsunuz. Bu da size ciddi bir zaman kazandırıyor aslında. İkinci maddemiz, Türkçe ve matematiği asla sona bırakmayın ve bunlardan biriyle başlayın arkadaşlar mutlaka. Yani Türkçe ve matematik sona kalmamalı çünkü zaten zihnimizi en çok yoran kısımlar bu kısımlar. Özellikle işte Türkçedeki paragraf, matematikteki problem kısmı zihni çok yoruyor. Bunları sona bırakırsınız, bir dakikalık soru iki dakikada belki yaparsınız, belki yapamayabilirsiniz. O yüzden bunları sakın sona bırakmayın ve zihninizin en açık olduğu böyle sınavın ilk bir saatlik bölümünde mutlaka bunlardan birini bitirmeye çalışın arkadaşlar.
Üçüncü maddemiz paragraf, problem ve geometri düzenli olarak çözün. Arkadaşlar bu çok klişeleşti artık, biliyorum. Herkes diyor paragraf ve problem. Ben bunun yanına bakın birçok videomda üzerine basıyorum. Geometriyi düzenli çözün arkadaşlar. Bunun faydasını göreceksiniz. Bakın sabah kalktığınızda ilk bir buçuk saatlik süreçte yirmi problem, yirmi paragraf, yirmi e, geometri çözdüğünüzde bu size ciddi bir şekilde e, katkı sağlayacaktır. Toplamda bunu haftada üç ya da dört kere yapabilirsiniz şu an on ikinci sınıfsanız. on birinci sınıfsanız da, on birinci sınıfsanız da iki kere falan yapmanız yeterli. Şimdi bu nasıl bize zaman kazandırıyor? Arkadaşlar paragrafla problem zaten siz bunu çözdükçe anlama ve kavrama kabiliyetiniz yetiş-, e, gelişiyor. Bazen biz paragraf problem sorularında bir kere okuyunca anlamıyoruz, ikinci okumamız gerekiyor ya. İşte düzenli çözdüğünüzde buna gerek kalmıyor. İkincisi neden geometri de ekliyorum? Çünkü geometri görebileceğiniz en nankör derstir. Bence en pislik derstir yani. Geometride iki hafta çözmeseniz unutursunuz. O yüzden düzenli bir pratik gerektiriyor. Yani işte o konu bittikçe çözeyim, ödev verildikçe çözeyim, yok böyle bir şey arkadaşlar. Düzenli geometri çözeceksin, ödevlerini başka bir kaynaktan çözeceksin. Düzenli çözdüğün geometri için başka bir kaynağın olacak. Ve bu geometri düzenli çözdükçe senin pratiğin gelişecek. Yani sen aslında soru görünce o dik mi indirmen gerekiyor, açıortay mı çekmen gerekiyor, dışarıdan mı uzatman gerekiyor, üçgeni mi tamamlaman gerekiyor, açıları mı yazman gerekiyor. Bunu anlayacaksın. Bu da sana ciddi bir zaman kazandıracak. Özellikle sınavda bakın başıma gelen bir olaydan bahsediyorum. Ee, sınavda karşıma bir soru çıktı. E tabi gerçek sınavda o üzerinizdeki baskı ve stresten dolayı geometride o soruyu ilk başta göremedim ve stres olmaya başladım ya yapamazsam diye. Sonra bir dakikalık soruyu iki üç dakikada çözdüm. Neden? Son zamanlarda geometri yeteri kadar ağırlık vermemişti ve pratiğim yoktu. O soruyu da göremeyince haliyle orada iki üç dakika kaybetmiş oldum. İşte bu tarz şeyleri engellemek için düzenli geometri çözmeniz gerekiyor. Dördüncü maddemiz düzenli deneme pratiği. Artık ikinci dönemin başından beri zaten düzenli bir şekilde deneme çözmeye başlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Seri denemelere. Bu düzenli deneme pratiğiyle artık denemelerdeki üzerinizdeki, üzerinizdeki o stresi ve heyecanı bir şekilde atacaksınız bir nebze de olsa. Ve bunun dışında tabii ki deneme çözdükçe artık eliniz daha çok ısınacak. Daha çok denemelerle haşır neşir oldukça daha da hani soruları çözmeye yatkın olacaksınız. Bu da size ciddi bir zaman kazandıracaktır. Ama size şunu tavsiye ediyorum. Evde çözdüğünüz denemeler, tabii ki bunların sonuçları önemli ama gerçek sınav kadar da önemli değil sonuçta. O yüzden evde çözdüğünüz denemelerde kendinize yönelik taktikler bulmaya çalışın. Mesela farklı sıralarda çözün. Önce birine Türkçe çözün, sonra matematiğe geçin, sonra sosyal, sonra fen yapın ya da işte Türkçe, sosyal, matematik, fen yapın. Türkçe, sosyal, fen, matematik falan. Bunları böyle farklı farklı deneyin. Ama şunu unutmayın, tekrar söylüyorum. Türkçe veya matematikten herhangi biri en başta olmalı ve herhangi biri de en sonda olmamalı arkadaşlar. Ve bu evde çözdüğünüz denemelerde yüz otuz beş dakika verin arkadaşlar. Bakın bazı arkadaşlar elini sallaya sallaya çözüyor. Bunu da görüyorum. Yani diyor ki hadi şu beş soru boş kaldı, bunları da çözeyim ya diyor. E sınav bir oluyor sana yüz elli dakika. Bunu istemiyorum. Boş kalacaksa da kalsın. Yani sen o boş kalmasına da kendine alıştırman lazım. Ya da boş kalmaması için daha çok odaklanıp daha çok hırs yapıp böyle daha konsantre bir şekilde o sorulara girişmen lazım. Ve o yüzden hani yüz otuz beş dakikadan fazla vermenizi istemiyorum.
Son maddemizde emin olmayınca ya da ben bu soruda dikkatsizlik yaparım abi büyük ihtimalle dediğinizde, hani olur ya matematikte temel kavramlarda mesela işte çift sayı diyordur okumamışsındır, tam sayı diyordur okumamışsındır, pozitif sayı diyordur sıfırı almışsındır falan filan. Bu tarz dikkatsizlik hataları yapabileceğin soruları gördüğünde bunlara bir işaret koy ve tekrar dönebiliyorsan eğer önceliğin bu sorular olsun. Hani bu soruları bir kere çözdükten sonra ok diye işaretledin, sonra tekrar baktın ya, orada zaten dikkatsizliklerini bir kontrol ettin, yani öyle bir şey var mı diye soruyu en baştan çözüyor gibi çözdün çünkü. Buna rağmen bir hata olabileceğini düşündün, o soruya bir işaret koy. Tekrar dönebilme fırsatın olduğunda da ilk o sorulara bak. Böylelikle netlerin daha iyi artacaktır ve gereksiz doğru yaptığın sorulara e, zaman harcamak yerine böyle sorulara zaman harcayarak zamanı daha verimli kullanacaksındır. Arkadaşlar bu beş maddeyle ben beş on soru yetiştiremediğim halimden yirmi beş otuz dakika arttırdığım bir hale geldim ve bu bana inanılmaz bir net artışı sağladı. Sizler de mutlaka bu taktikleri kullanın ve eminim ki sizlere çok faydası olacaktır diye düşünüyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.